Tek Tabanca Gamer'dan herkese merhabalar. İnanılmaz bir oyunla karşınızdayım. Ekranda görüyorsunuz Inside ve yapımcı stüdyoda Playdead. Indie bir oyun arkadaşlar bu. Ve hemen başlıyoruz. Evet, bu arada ben de oyundan biraz daha bahsedeyim sizlere. I G N'de gördüm bu oyunu ilk kez iki üç gün önce ve çıkalı da zannedersem oyun piyasaya dört beş gün oldu. Ve I G N'de bu oyuna on üzerinden on not verdiler. İnanılmaz övgüler vardı ve sonunda bu oyunu almaya karar verdim. Oyunu bitirdim. İngilizce videolar çektim ve şimdi sizler için Türkçe kanalımda bu oyunu oynuyorum. Evet, inanılmaz bir oyun gerçekten. Zaten birazdan göreceğiz. iki D puzzle oyunu arkadaşlar. Çözmeniz gereken bir sürü bulmaca olacak. Tabii ki bu arada ölüyorsunuz. Bakın hemen e, ormanda bir yere geldik. Saklanmamız gerekiyor. Bizi gördükleri anda öldürüyorlar. Evet, kamyonun gitmesini bekliyoruz. Tamam, o gitti. Biz de hareket edebiliriz. Evet, oyundan isterseniz birazcık konuşmaya devam edelim. Oyunda hiçbir şekilde diyalog yok. Hiçbir hikaye anlatılmıyor ve kendi hikayenizi artık kendiniz burada yazıyorsunuz, çiziyorsunuz. Ee, tabii anladığım oldu oyunun bazı yerlerini anlamadığım oldu. Oh, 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 bakın. Bakıyorlar. İşte bol bol saklanmanız gereken yerler var. Kaçmanız gereken yerler var. İnanılmaz e, zekice yapılmış bulmacalar var. Her şey mükemmel bir, her şeyle mükemmel bir oyun. Evet, devam ediyoruz. O arkadaşları gönderdik. Evet, oyunun yapımcı stüdyosu da çok ünlü bir stüdyo. Limbo'yu yapmışlardı bundan dört beş sene önce. Orada da küçük bir çocuk vardı karşımızda. E şimdi gördüğünüz gibi yine küçük bir çocuk. Ama tabii ki oyun çok daha geliştirilmiş. Grafikler gerçekten muazzam seviyede. Ha, bu arada grafiklerin tabii ki yedi yüz yirmi olduğunu unutmayın. altmış frame per second çekiyorum şu anda ama grafikler orijinali, orijinal olarak arkadaşlar yedi yüz yirmi. Yani H D, Full H D değil. Ama tabii ki sorun değil. İnanılmaz grafikler bakın. Atmosfer müthiş. Ve sesler gerçekten minimal boyutta. Köpekler geldi. Hayır. Oh, oh, oh. Ne yapacağız? Yukarı çıkacağız. Ee, oyunu oynadığımdan bahset, bitirdi, oynayıp bitirdiğimden bahsetmiştim ama unuttum tabii ki. Yani çok karmaşık bir oyun. Ve çok fazla takılmadan oynarsanız dört beş saat içerisinde, beş saat içerisinde bitiriyorsunuz. En kötü ihtimalle. Ama takıldığınız yerler olabilir ve bu süre uzayabilir arkadaşlar. Özellikle böyle iki D platform oyunlarına pek alışkın değilseniz. Evet, hadi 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 hadi.
Ay, köpekler geliyor. Ay Allah belanı vermesin. Kaç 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 oğlum, kaç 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 kaç. Oh, son anda. Son anda yırttık. Vallahi tam bir Nathan Drake. Evet. Aşağı ineceğiz. Bakın atmosfer müthiş. Sesler minimal. Açabildiğim kadar açtım. Oyunun sesini normalde hep kısarım ama minimal olduğu için tabii ki sizin de sesleri duymanızı istiyorum. Müthiş bir atmosfer görüyorsunuz. Orman inanılmaz. Ve karşımıza o kadar çok şey çıkacak ki bu oyunda. İnanılmaz bir oyun. Yani bu oyunu Xbox'unuz varsa kesinlikle alın, yükleyin. Yoksa arkadaşlar e, P C'ye de yükleyebilirsiniz. E, tahminimce emin olmamakla beraber söylüyorum sizlere bunu. Bu arada saklanıyoruz. Ve kırk dokuz lira gibi bir ücrete indirdim bu oyunu ve gerçekten anasının ak sütü gibi helal olsun. İnanılmaz oyun. Ee, evet zaten oynuyoruz, şimdi göreceğiz. İsterseniz artık biz birazcık oyuna konsantre olalım. Çok anlattım. Oyunla ilgili arkadaşlar, evet. Ah, neredeyiz? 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 Bakın, a, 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 takipteler, farları açtı. Farları açtı. Oğlum yapma, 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 koşuyor. Aa, kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Bakın müziği görüyorsunuz. Duyuyorsunuz, müziği görmeniz imkansız. Ah. Ah. Geldi, geldi. Saklan, saklan. Saklan. Saklan, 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 saklan. Kaç, saklan. Sak, nereye saklanıyorsun? Koş. Ne diyorum ben ya? Ah. Ah. Vuramadı. Kaç, kaç, kaç köpek. Ah. Ah, suya atladık. Evet, suya atladık. Suya atladık. Harika. Şimdi bakın. Bizi oradan vurma ihtimalleri var. Hemen bir dalış gerçekleştireceğim suyun altından. Gideceğiz. Bu arada oğlumuzun e, nefesi çok kötü. Hemen boğuluveriyor arkadaşlar. Onun için fazla suyun altında kalma gibi bir durumunuz yok. Evet, müthiş, bakın görüyorsunuz yağmur damlaları, yağan yağmur, inanılmaz görüntüler. Şu anda mest oluyorum gerçekten. Oyun oynamış olmama rağmen. Defalarca oynayabileceğiniz bir oyun ve toplamanız gereken de bir şeyler var. Birazdan göreceksiniz zaten.
Çok güzel saklanmış ve on üç tane falan toplamanız gerekiyor herhalde ondan. Onu da toplarsanız, hepsini topladığınız zaman alternatif bir sonla karşılaşıyorsunuz ki ben yapmadım arkadaşlar bunu. Çünkü biliyorsunuz öyle şeyleri toplamak için birazcık manyak olmak gerekiyor. Yani oyunu bitirdim. İkinci kere oynuyorum. İngilizce video çekiyorum ve sadece iki üç tane bulabildim. Yani o diğer on tanesi nerede hiçbir fikrim yok. Nereye saklamışlar hiçbir fikrim yok. Onun için biraz fazla zaman ayırıp onu da yapmayı deneyebilirim açıkçası ama bakacağız, göreceğiz. Ve tabii ki alternatif sonu da yaparsam arkadaşlar, bit-, alternatif sonla da bitirirsem o videoyu da sizinle paylaşacağım. Ama isterseniz biz bu oyunu bir bitirelim. Siz sonunu görün ve umarım beğenirsiniz tabii ki. Like'larınız önemli. Gerçi videolarım pek fazla izlenmiyor ama lütfen bu videoyu herkese anlatın. Gördüğünüz arkadaşlara bu videoyu paylaşın lütfen. Ee, yani insanlar izlesinler ve oynamak isteyen bu oyunu oynasın arkadaşlar. Yani o kırk dokuz liraya gerçekten gönül rahatlığıyla kıyabilir oynamak isteyen arkadaşlar. Ee, oyun fazlasıyla hak ediyor bunu. Bu arada Amerika fiyatı yirmi dolar. Yani biz yine birazcık ucuza oynuyoruz oyunu. Yani dolardan Türk lirasına çevirdiğiniz zaman altmış lira gibi bir rakam yapıyor. Neyse, ben çok fazla konuşuyorum. Evet, motoru çalıştıracağız. Motoru çalıştıracağız. Hayır. Motor biraz. Bakın orada bir saman balyası var. Onu indirmemiz gerekiyor ki karşıya atlayalım. Basalım, evet. Ah, indirdik. İndirdik bakın. Ama civcivleri, e, e, öncelikle çekip civcivleri fırlatıp indirmemiz gerekiyordu. Ben de ise hani civcivsiz göstermek istedim. Öncelikle o, hani o, o olamayacağını göstermek istedim ama civcivleri bir şekilde almışım. Ee, çekmişim yani diye ve, e, balyayı da düşürdük. Böylece bakın domuzlar filan. Çok karanlık bir atmosfer. Ops. Yani ne işi var? Tabii ki anlamıyorsunuz pek. Kendi hikayenizi kendiniz yazmanız gerekiyor. Ee, hiçbir açıklama yok. Hiçbir diyalog yok. Yazılı çizili hiçbir şey yok. Ee, böyle isterseniz, yani bana kalırsa böyle daha da güzel olmuş.
Hani bir değişiklik çünkü oyunlarda biliyorsunuz çok sinematik oluyor, çok anlatıyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar ve gameplay yolda kalıyor arkadaşlar. Ee, onun için çok değişik bir yaklaşım. Böyle oyunları da oynamak gerekiyor. Ama tabii ki birkaç bir şey yazılıp çizilebilirdi. Bize bilgi verme açısından ama neyse. Biz ilerlemeye devam edelim. Bakın domuzlar hepsi ölü. Şu anda bu ne ya? Kuyruk mu o, bağırsak mı? Gel baba, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi o kapıyı aç. Süper, harika. Müziği duydunuz. Şimdi aa, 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 gel domuz kardeş. Heh, öl. Kafanı çarpı öl. Tamam. Bu ne böyle? Kuyruk mu bu ya? Çek oğlum onu çek. Ne yapıyorsun lan? Kötü bir pozisyonda çekiyoruz maalesef. Oh, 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 oh. Şimdi arkadaşlar yukarı atlayıp bu şeyi kafamıza geçireceğiz. Bakın geçirdim ve artık o adamları kontrol edebiliyorum. Zaten öyle bir dünya. Ee, sürekli böyle kontrol edilen işçiler var. Yani George Orwell'ın romanına benziyor birazcık. Hah, gel canım. Aç burayı. Hah, gelin siz de. Tamam, açtık. Şu anda ben kontrol ediyorum onları. Bakın bu şeyi taktığınız zaman direkt kontrol ediyorsunuz. Onlara ihtiyacım yok. Ses de bu arada yükseldi. Oo, ben de bağırayım birazcık. Tamam. İlerlemeye devam. Oyun boyunca bu, bu işçiler çok sıklıkla karşımıza çıkacak ve onları yönlendirmek zorunda kalacağız. Evet, müthiş görüntüler. O neydi? Arı, arı sürüyor. Dumanmış. Arı zannettim. Bakın. Çok emek harcamışlar gerçekten. Oyun yapımcılarıyla ilgili olan bir söyleşiyi izledim, dinledim. Ve dört beş sene gibi bir süreyi almış yapım süresi. Yapım aşaması inanılmaz bir şey yani. Böyle bir indie oyun için harcanılan emeği görüyorsunuz. Ve dört saatlik bir oyun arkadaşlar. dört beş saatlik bir oyun dediğim gibi ve gerçekten inanılmaz. Bunu çekiyoruz. Hayır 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 hayır. Bunu ittireceğiz.
Ki zincir aşağı insin. Tamam. Sıçrayıp şimdi zincire tutunacağım ve yukarı çıkacağım. Süper. Süpersin be oğlum. Koçum be. Harika. Şimdi bunu açalım isterseniz. Oh, oh, oh. Bakın civcivler bunlar. Yok, kuş bunlar. İşte ayrıntıyı görüyorsunuz. İnanılmaz, inanılmaz bir oyun. iki üç gündür oynuyorum bu oyunu ve ya defalarca tekrar tekrar oynayasım geliyor. Evet, karşıya atlayalım. Bu şekilde. Yukarı kaldıracağız çünkü karşıya geçmemiz gerekecek. Hadi oğlum. Çalıştır. Harikasın. Vallahi Nathan Drake gibi çocukta. Ah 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 ah, sakarlığım sakarlığım. Tekrar. Tamam. Abi ne yapıyorum ben ya? Of, kendi kendime sinirlenmeye başladım. Hadi. Ha, tamam. Bakın görüyorsunuz bir safe var. Hayvan gibi bir şey. Bunu aşağı indirmemiz gerekiyor. Tabii kaçacağız. Yoksa biz de düşebiliriz. Ah, tamam. Süper. Evet. Şimdi o açılan delikten girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hani sağlam bir delik açtı bakın. Aç şunu. Bakın burada o bahsettiğim şey var. Bunlardan topladığınız zaman on üç tane zannedersem, yani bir kanalın oyun videosunda, bu oyunla ilgili videosunda duymuştum. Ee, alternatif bir son yaratıyorsunuz. O da güzel, değerlendirilebilir ama birazcık manyak olmak gerekiyor bunları bulmak için. Dediğim gibi ben yani oyunu bitirdim ve sadece üç tane bulabildim. Ee, kim bilir nereye saklamışlar. Evet. Bakın yine bir beyin kontrol etme. Gel yavrum, çıkın. Evet. Şimdi burayı kapatacağız.
Bakın burada durduğu zaman açılıyor ama ikisinin de e, bas, ikisine de basılması gerekiyor. Alright, evet, aynen. Kapıyı açtık. Bir tren garındayız. Bakın e, harap bitap durumda. Neler olmuş hiçbir fikrimiz yok. Hiçbir hikaye yok. Hiçbir şey yok. İşte dediğim gibi kendi hikayenizi yazıyorsunuz artık buradan. Ne anlarsanız. Benim anladığım şey de işte insanlar artık kontrol altında ve tamamen robotlaşmışlar. Ve bunları çalıştıran bir üst zümre var falan filan. Bakın harflerin iki tanesi, üç tanesi düşmüş. Ve şimdi buradan aşağıya kayıp karşıdaki boruya tutunacağız. O süper. Vallahi tam bir Nathan Drake. Çok güzel. Bu çocuğu sevdim ben. Hadi çitlerden de sıçra yavrum. Ops. Aman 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 düşme. Evet. Hoppa. Evet arkadaşlar. Evet. Biraz daha ilerleyeceğim ve ondan sonra bu videoyu bitireceğim. Bakın geldik bir yerlere. Evet. Buradan da aşağı inelim. Kısa kısa videolar çekmek istiyorum bu oyunla ilgili. Zaten kısa bir oyun. Ve hiç ölmeden bu oyunu iki saat gibi iki saatin altında bitirme şansınız var arkadaşlar. Bakın bunları çekiyoruz. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar, oyunu ilk bölümü burada bitiriyorum. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu oyunu takip edin. İnanılmaz bir oyun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Hatta imkanınız varsa bu oyunu satın alın ve oynayın. Evet, ikinci bölümde görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Ciao ciao.